Pardon e, amcacığım, ben anlayamadım şimdi. Atandım derken acaba siz tam olarak neyi kastediyorsunuz?
Ya bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Ben imamım. Buradaki camiye yeni atandım. Şimdi siz caminin yerini biliyor musunuz? Bana onu söyleyin.
Cami mi? Ne yapacaksın camide ya?
Fesubhanallah. Ya ben imamım diyorum, camiye gideceğim diyorum. Sen ne yapacaksın diyorsun. Kardeşim caminin yerini biliyor musun, bilmiyor musun? Beni oyalama. Eğer bilmiyorsan başkasına sora sora ben öğrenirim ya.
E, yok yok tamam. Olur mu öyle şey? Ben sizi götürürüm camiye de.
İyi o zaman buyurun gidelim.
Ee, hocam siz şimdi harbiden imamsınız yani.
Ya muhterem kardeşim, kaç kere söyleyeceğim. Ben imamım diyorum, imam.
Ee, ho- hocam siz gerçekten imam mısınız?
Allah Allah. Ya kardeşim imamın sahtesi mi olurmuş ya? Hadi vakit sıkıştı.
Vakit sıkıştı derken?
Ya namazı kaçırdık. Hiç olmazsa cemaatin çıkışına yetişeyim de cemaatle bir tanışayım ben. Hadi buyurun.
Tabii. Gidelim. Gidelim tabii de. Biz de gideceğiz bakalım.
Yukarıda mı?
Böyle düz gidiyoruz hocam.
Bayağı da yokuş ya.
Ne oldu damat? Yoksa yakalamanı gerektiren suçlular mı var ha?
Hayır efendim. Niye öyle dediniz?
Ne bileyim, böyle kıvranıp da arkadan da kertenkele diye fırlıyorsun ya. Gerçi adam öldü ama.
Ne alakası var şimdi efendim?
Vallahi bilemem artık. O kertenkele mezarından çıkıp gelse bile sen şuradan şuraya gidemezsin. Konuşacağımız çok önemli şeyler var. Bana ne zaman çocuk veriyorsunuz?
Dedeciğim bizi utandırıyorsun ama.
Aa, bunda utanacak bir şey yok ki. Ben yabancı değilim ki. Uzun zamandır bu evde bir çocuk sesine hasret kaldım. Gider ayak bu mutluluğu bana çok görmezsiniz değil mi?
Allah gecinden versin efendim.
Amin. Ev bilmem artık. Zehra beni kırmadı, evleniyor. Siz de bari bana bu güzel müjdeli haberi verin ha.
Heh.
Şöyle çocuk sesiyle bu evimiz bir neşelensin değil mi böyle?
Islanmayın.
Niye durduk?
Vallahi hocam ben de karıştırdım ya. O taraftan mıydı, böyle miydi? Bilemedim şimdi.
Tamam kardeşim. Anlaşıldı. Sen bilmiyorsun. Bir başkasına soralım.
Yok yok. Yok hocam ben e, götürürüm sizi de. Ya bu yağmurda ıslanmayalım, kısa yoldan gidelim diyorum. O yüzden.
İyi.
Eh, bu taraftan mıydı ya?
Bana mı soruyorsun?
Sormayayım mı?
Ya caminin yerini ben bilsem sana sorar mıyım? Bilmediğim için sana soruyorum kardeşim.
Tamam tamam hocam kızmayın ya. Bu tip sorulardan hoşlanmıyorsunuz demek ki. Tamam ben de bir daha sormam. Buyurun hocam şöyle, şöyle, şöyle gidelim.
Ünsal neyin var senin?
Hayatım benim bir şeyim yok. Sadece dedenin e, çocuk meselesiyle ilgili söylediklerine biraz canım sıkıldı.
Sen benim gözüme baksana. Sen benden bir şey mi gizliyorsun? Bir rahatsızlığın var senin.
Yok canım benim bir, bir, bir rahatsızlığım var. Midem ağrıyor benim gerçekten.
Miden mi ağrıyor?
Evet ağrıyor. Geçer diye bekledim ama geçmedi ya.
Yediğin bir şey mi dokundu acaba?
Evet olabilir. Ayrıca dedenden yediğim laflar da dokunmuş olabilir.
Ya hem midem ağrıdı diyorsun hem dedemle uğraşmayı da ihmal etmiyorsun Ünsal ya.
Ne uğraşması hala ya? Ne uğraşması ya? Bak ah! Bak gerçekten yani dayanırım dedim ama dayanamıyorum. Ben bir eczaneye gideyim, bir ilaç milaç alayım. Hemen geliyorum tamam mı?
Saçmalama. Muayene olmadan ne ilacı alacaksın?
Ya mide ilacı, mide ilacı. Bir pastil mastil, bir eczane bulurum ben şimdi. Alayım. Geliyorum ben. Hemen.
Pastil mastil. Ben bu karın ağrısını pek yemedim ama. Dur bakalım ne çıkacak altından. Of.